Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte butona basabilirsin oynayacağız. <laughs> Butona basabilirsin oynayacağız arkadaşlar bugün sizle. Ama butona basınca tehlikeli şeyler geliyor. Butona basabilirsin ama. Aa, butona basabilirsin. Aa, bastım butona. <laughs> Arkadaşlar bu oyun aslında sakın butona basma, ben butona basabilirsin. <laughs>
Sakın butona basmayın çünkü ölürsünüz yoksa.
He, butona basabilirsin mi dedin? Ama butona basalım hadi, ben bastım.
Sen salaksın o yüzden.
Ana gel ulan kaç ana. Ha, ana köpek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ana ölmek istemiyorum lan, bırakın lan beni. Hadi kafanıza. Bim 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 bim. Ben bastım lan. Aa, ben bastım.
Ne?
Yine bu veletler mi geldi? Ana bir tane velet kalmış. Ana duman oldu lan noktaya. Ana onu lan elle kola var lan. Ben bastım.
Çok güzelmiş başlıklar.
Ana. Ana. Bu ne lan kaçta?
Murder mi oynasak Tuğra?
Ana öldüm. Dayak yedim lan ilk başta.
Tuğra murder bildirimi oynasak?
Dayak yedim. Ha bu ya ben buradan çıkmak istiyorum lan. Bu ya beni. İyi iyi karı kardeşlerin kafanı çıkayım ben buradan kurtulayım.
Ne?
Ana o ne lan? Ana çok dinlendi. Buton iyi gitti lan. Buton ortada mı yok lan?
Tuğra.
Ana şu var ana. Aa, dayak yedi o lan. Herkes dayak yiyor lan çünkü öyle kedi la. Hadi atlayın ben aşağı. Yusan ezik. Ben bastım lan butona. Hadi yok lan ben bastım.
Adopt Me'de bir tane sucuklu yumurta aldım.
Bastım. Ana çok eğlenceli lan. Bana da ana koş lan koş lan.
Tuğra. Adopt Me'de bir tane sucuklu yumurta aldım.
Ana. Lan bu ne şimdi ana büyüdü la.
Tuğra bak, Adopt Me'de sucuklu yumurta aldım.
Bakayım o ne la? Ana çok güzel olmuş la. Ana büyümüş la. Ana artık hadi gideyim la. Ana büyümüş la neden?
Sen kiriymiş isin.
Ana ana küçüldü la birden.
Tuğra, adamlarla ne trade yapacağım sorarsan? Şu değerli.
Ana büyüdü.
Şuradaki görüyor musun? Onu görüyorsun.
Ne isteyeceğim la adamlardan?
Bak. Bu petin ne özelliği var biliyor musun?
Ne?
Allah çarp.
Ne dedi? Anan sen nasıl aldın o peti? Ne oldu?
Ben almadım ki. Arkadaşım verdi bana. Bir tane.
Kime verdin hani?
Bilmiyorum. Bir tane daha su.
Ne isteyeceğim peki onlardan?
Güzel bir şey verseler veririm. Tuğra şimdi bir tane daha sucuklu yumurta açabilirim. Gel birlikte yiyelim, tamam mı?
<laughs> Ya gökte ne diyorsun? Albay Bey sizi sevmiyoruz.
Gerçekten.
Siz yanlış dedim arkadaşlar. Aslında sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar kanala abone olun, bir de like etmeyi unutmayın. Bir de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Herkese görüşürüz. Bye.